Hoş geldiniz. Bugünlükle meydan okuma, şunu açayım. Şurada dayanabilir misin yazıyor. Bugünlükle bunu şey yapacağız. Eşkiymiş. Daldırıyorum. Dayanacağız. Hiç değil. Tekrar oynayalım. Şöyle. Bir, iki, üç. Çok eşki. Sonuna bir tatla. Dilim boyandı. Aynen. Şöyle için göstereyim. Gözükmüyor çünkü dökülecek. Bir dakika. Nereye koyabilirim ki? Ay. Duyuyor musunuz sesi? Gördüğünüz gibi şöyle bir şey işte. Ya böyle bir şey yani. Biraz çok eşki. Yazıyor ki bana. Ekşi şeker lollipop batır ne kadar dayanabilirsin? Meyve aromalı şeker dikkat. Dikkat. Pısırıklılar. Pısırıklar denemesin. Bu ne demek ya? Neyse. Annem sorar biraz. Şimdi çalkalayacağım. Bu ne ekşilik? Ee. Vereceğim ama korkuyorum.
Sakız sevmiyordum ama bir beğeni gelirse gerçekten de şey yaparım. Sakızın da tadına bakarım. Hiç bilmiyorum zaten. Bir, iki, üç. Gene çok ekşi. Ekşiliği yapışmış. Lollipop'un tadı bayağı bir güzel. Ben bugün bunu yemeyeceğim artık. Hadi son bir tane daha deneyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Ee, full mü? Böyleysem deneyeceğim artık. Bu şeker esrarengiz kasabada da yasaklandı aslında. Amerika'da yasaklanmış. Ruj suyum. Evet.
Dökmeyeceğim. Şımarma. Öyle şeyler YouTube'da paylaşıyor.
Son dayanacağım. Bugün bu sefer dayanacağım artık. Küçük, küçük olsun dedim. Şuna bakar mısınız? Kim bunu yiyebilir ya? Bu arada üç saattir telefon oynuyorum. on ikide geldim. üç saat telefon oynadım. Hadi. Gözlerim kapalı. Şunu alayım bir dakika. Altını yalıyorum ha. Bir, iki, üç.
Dayandım. Gülay, da, Gülay dayanabilir mi acaba? Arkadaşlar bugün de on dakika çekeceğim. beş beğeni gelsin. Bir saat bir çekerim. Senin cemresi olmazsa da görüştürebilirim. Ay kırmızılaştı. Işığı kapatıyor böyle kameraya yansıtınca. Bakın şimdi değiştim mesela. Gözümü şey yaptım, üstüm değişiyor. Gördünüz mü? Şu küçük yerini ısıtıracağım. Haydi bir daha batırıyorum. Bakın batırıyorum aslında. Bu kadar geliyor. En azından arkası böyle. Neyse yalıyorum. One, two, three, go. Tatlı. Şu videoyu bir yayınlansın. Yayınlandı bile zaten. E birazdan da akşam da pastanın tadına gibi bir şeye bakarım. Akşam söz şeyin tadına bakacağım. Niye? sekiz dakika otuz bir saniye olmuş. Çoğaldı hatta şimdi. Kaç gündür video çekerken küpem yoktu. Niye? Ee, şey olmuştu. Adını hmm, iltihap şu. O yüzden bir iki üç gün durdu. Sonra bunu taktım. Tadı aynı böyle sakız gibi. Bir şey. Bakın şurada mavi bir şey de var. Şurada çizik. Neyse haydi Allah ısmarlasın.
Bir dakika arkadaşlar.
Şu Elif cama vuruyor Ecrin.
Gelsin.
Ne yapacağım?
Şunu kaldırayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.